Survivor'da neler yaşanıyor? Batuhan Karacakaya için acil durum konseyi. Ailesi Survivor'a müdahale edince ortalık karıştı ve çocuklarını İstanbul'a istiyorlar. Daha fazla Survivor'a devam etmemesi için her şeyi yapacaklarını ve hatta gerekiyorsa dava bile açacaklarını söylüyorlar. Peki şimdi ne olacak? Acun Ilıcalı Batuhan'a ister devam et ister bırak ama artık seçimini yap diye sordu ve ailesiyle bir iletişim ödülü verdi. Ailesiyle iletişime geçen Batuhan'ın cevabı ne olacak? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi Survivor'da bu sezonun en ama en olaylı konseyini dün izledik. Survivor'da bildiğimiz gibi Hikmet'le Batuhan Karacakaya arasında bir kavga yaşanmıştı. Bu kavgadan sonra Batuhan Karacakaya'nın ailesi Batuhan Türkiye'ye gelmesini istediklerini, bu durumla ilgili suç duyurusunda bulunacaklarını ve Acun Medya'nın Batuhan'ı şampiyonluğu yapmamak için çeşitli oyunlar oynadıklarını söylüyorlar. Arkadaşım sen Batuhan ailesine katılıyor musun? Yoksa Acun Medya tarafı mı haklı? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. İşte her şey buraya kadar zaten iyice anormalleşmişti ki Acun Ilıcalı, ben ailen tarafından töhmet altında kalmak istemiyorum. Devam etmek istiyorsan edebilirsin. Gitmek istiyorsan da gidebilirsin. Seni ailenle görüştüreceğiz. İster kal ister git. Bunun kararını tamamen sen vereceksin diye bir açıklamada bulundu. Fakat ondan sonra yayınlanan fragman daha da heyecanlıydı. Çünkü Batuhan Karacakaya ben ailemle konuştum. Yaşanılan her şeyi, dışarıda neler döndüğünü, Hikmet'in ailesinin neler neler yazdığını çizdiğini her şeyi bana anlattılar. Ve verdikleri tepkilerde de sonuna kadar haklılar. Deyince herkesin aklına acaba Batuhan Karacakaya Survivor'ı bırakacak mı sorusu geldi. Bana kalırsa açıkçası ben bu yol durumda bir orta yol bulunacağını ve Batuhan Survivor'a devam edeceğini düşünüyorum. Survivor'ı çok uzun süredir en azından iki bin yirmiden beri takip edenler bilirler ki Batuhan Karacakaya daha önce de bu tarz bir olay yaşamıştı. Annesiyle Acun Medya arasında bir zaten bir sorun çıkmıştı. Fakat Batuhan her şeye rağmen şu an Survivor'ın şampiyonu olmak istiyor ve elinden gelenin de fazlasını yapıyor. Bir şekilde orta yol bulunacaktır ve Batuhan Karacakaya bence İstanbul'a dönmeyecektir. Bu benim kendi düşüncelerim. Arkadaşım sen bu durumla ilgili ne düşünüyorsun? Sence ne olacak? Sebebiyle birlikte yorumlara yazabilirsin ve tartışabiliriz. Lütfen bir saniyeni ayırıp abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.